Merhaba arkadaşlar. Happy Wheels'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Başlayalım. Nerede kaldıydık? Şunu yaptıydık. Starting. Yanımda kafataslı oyuncu var. Sesi geliyor mu gelmiyor mu? Geliyor mu gelmiyor mu? Farkında değilim. Merhaba dedi şimdi. Şurada onu yaptıydık, evet. Ben şundan devam edelim ya. Ne olursa olsun. Water Supply. Daha İngilizcemiz olsaydı ya. Ha, burayı da yaptıydık değil mi? Ha, zombi neyi öldürüyoruz? Yürü lan. Aha, kafayı yedi. İşte kafayı yedi demiş kafayı. O da birayı içmeye çalışıyor hala. Aha, yine kafa attım. Headshot. Oha, ne oldu? Tamam, bunu es geç. Eksilmeyelim. Hiç yorum niye atan yok. Şu hacı dayıyla oynayak bu kez. Bunu da geçtik. Geçmedik lan, niye geçelim burayı? Heh, hadi lan, hadi lan. Geçeceğiz hadi. Hadi lan. Geçeriz lan, yapma lan. Geçersin lan. Sikerim, geçemedim. Aha, niyeti bozdu hacı. Vallahi niyeti bozdu kaç. Koş train. Ana, yine şeyi açmadım be. Tüh, amına koyayım, bu neymiş? Ha, train'i de yaptık. Bunu yaptığımız için öldük. Biliyorum. Ha, bunu Tom, hatta kule dediydim ben buna. Şuradayız. Burayı da mı geçtik? Burayı da geçtik. Kafamız gittiydi orada, kolumuz. Asıl ah! Pedalları asıl asıl. Ha, burayı geçtiydik. Burayı siktir et. Bunun bir online'ı var da online'ı nereye gidiyor? Online'ını da 4. bölümde başlayacağım. Neyine? Hadi la. Dondu mu lan? Sesim yine az çıkıyor olabilir. Çünkü yanımda yine bilgisayar. Eskilerin bilgisayarı var. Burayı da geçtik hatırlıyorum. Bunu da siktir et. <clears throat> Fakirlikten mikrofonu şöyle tutuyorum ya. Allah. Fakirlikten oğlum, cenabetten alaka. Yanımda kafataslı oyuncu var dediğim gibi, onunla konuşuyorum. Sonra bana kendi kendine konuşuyor neydi mi? Öyle. Oğlum gitsin ya, sevmiyorum ben de. O git la. Aha, gitmiyor. Şu adam bir şeyler yapıyordu bize. Aha. Aha. Üş. Buradan bir yerlere mi gidiyorduk? Ne yapıyoruz?
Aha. Kaç la? Helal vallahi kaçtı. Burada kaldıydık hatta galiba. Aha bir şey oluyor. Kaç la? Aha sikiyor. Aha aha niyeti bozdu acı. Aha tamam oğlum gitti, tamam boşver. Valt. Öleceksin. Şaka, öyle bir şey yok. Oo darmadağın olduk. Dur la şu mikrofonu bir çıkartayım. Sonra da tekrardan geleyim mi? Yo durdurayım en iyisi. 2 saniye gibi gelecek size ama ben 10 dakika yokum. Yeniden geldim arkadaşlar. Şurada mı kaldıydık hatırlamıyorum. Burada kalmadıydık. Şu değil oynayacağım. Burada tamam. Exit to menu. Bunların hatta bunların bütün bölümünü bitireyim de öyle yapayım şey. Neydi ya? Aha şu aha. Vallahi gitti la. Sikik bir tane bebe vardı. Cin sikmiş galiba. Aa, onu da orada sikmişler. Şurada araba var. Ağaç var gördüğünüz gibi. Anasının bu ne? Abo bebe gitti. Tamam bebe gitsin, önemli değil bebe. Aha geliyor. Aha dayadı bebeğe, dur. Vallahi bebeğe dayadı. Bende bir şeyler oldu orada. Bebeğe dayadı kaçtı la vallahi. Allah Allah getirir de dayadı. Ha burayı yapmış mıydım? Hatırlıyorum gibi. Hatta burada çukura götümüze iğne baktıydı şurada. Aa, şurada tuzak vardı. Yo oraya geçmemiştik daha. Şunlar kim ki la? O ne la? Aa geçtik la. Değil mi bu? Victory. Beğendiyseniz bu seriyi yorum yapın. İndirme linkini ve gelsin işte. Ne diyeyim? Şuradan gelelim. Al işte. Ben geleyim çünkü bu açılmayacak. Diablo'nun icadı. En iyisi burada bitirelim arkadaşlar. Çünkü açılmıyor ama çok kısa oldu. Durun la bir şey yapak. Minecraft mı çeksek? Ne diyorsunuz? Vallahi Minecraft çekek la. Vallahi çekek bak Minecraft.
Tam bu açılmıyor. Vallahi çekiyorum lan Minecraft. Happy Wheels artı Minecraft. Gene iyisiniz amına koyayım. Dur. Durdurayım videoyu bir. Şaka yapmıştım. Tabii ki de böyle bir şey olmayacak. Çünkü bunu buradan çıkartamıyoruz yukarıya doğru. Bugünlük bu kadar olsun. Acaba şöyle bir delilik yapsak nasıl olur? Nasıl siktir. Bugünlük de bu kadar. Mas. Ortalığı yıktık şeyde. Neydi la kanalın adı? Ha işte ortalığı yıktı. Masa üstümü de gördünüz. Şunu da göstereyim de video çekiyor bak bana. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, tabii öyle bir şey demeyeceğim. Beğendiyseniz yorumun altına yorum yapın. İyice saçmaladı bu şey, adı neydi? Ya bu kez delirmeye başladı durum. İşte bu kadar yeter. 7 dakika mı ne olmuş zaten. Yeter işte bu kadar. 3 tane mi 2 tane mi ne ya? La yeter. Sonra zaten 3. bölümü mal gibi ben de gittim 2 tane bir bölüm attım. İşte ben de mallık, izlersiniz onları. Hadi bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.